Bu kadar sorunlar varken, bu kadar dertler varken, bu kadar sorunlar varken ne hikmetse bütün yarak kürek şeyler gündem oluyor. Önemli olan, mühim olan hiçbir şey gündem olmuyor. Neymiş efendim? O ondan ayrılmış, o ona parmak atmış. Çok da sikimde. Çok da sikimde. Önemli olan hiçbir şey gündeme çıkmıyor. Gündem olmuyor. O ona parmak atmış, öbürü 5 gol atmış, diğeri bilmem ne yapmış. Yani değersiz şeyler gündem oluyor. Değerli, acı, sıkıntılar, sıkıntı hiçbiri gündem olmuyor. Kim siker o onun aşkını.